Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah-u Rahim ve Rahman ismiyle başlayışlar. İslam Dini Sohbet Erşatı ve Cemaat. Alem Meselesi ve Meselesi İslam. Ben efendim <laughs> Ebu Bekir Battal Kavacı şu anda efendim kötü bulursa bekle. Seyyid Haydar Geylani Kadri, Seyyid Haydar Geylani Kadri Nakşibendi Rabbani denebilir. Tasavvufun yıllar içinde Ehl-i Beyt'ten gelip Geylani Kadir olabiliyor. Ehl-i Beyt'ten gelebiliyor. Yani bu işin böyle işler. Bunu da söylemekte İnsan sohbete başlıyor. Tabii ki de Ehl-i Beyt Nuh'un gemisidir. Ehl-i Beyt Nuh'un gemisidir. Ehl-i Beyt'e kim sarılırsa kurtuluş arar. Ehl-i Beyt'e kim... Ben de Ehl-i Beyt'e kaldığımı benim ipimden de sarılabilirsiniz. Benim amaçla sohbetlerimi dinleyen faydalanırsınız. Bu yol hak yoldur. İslam yoludur. Beslemişim.